Sadece oyun oynayarak bir haftada bin yüz elli dolar kazanabileceksiniz desem herhalde saçmalıyor, deli bu dersiniz bana. Ama öyle değil. Gelin bunun detaylarına hep beraber bakalım. Bir önceki videodan bizden yüzer T L airdrop kazanan iki takipçimizi açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Yorumlarınıza cevap olarak kripto kurdu nokta com nokta tr kullanıcı isimlerini yazarsanız biz de size ödüllerinizi gönderebiliriz. Siz de bu şekilde videolardan airdrop kazanmak istiyorsanız bu videoya yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Doğukan. Bugün size gerçekten nasıl bir haftada oyun oynayarak bin yüz elli T L, bin T L diyorum pardon ağzım alışmış, dolar kazanabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Gerçekten herhangi bir yatırım yapmanıza da gerek yok bunun için. Tamamıyla ücretsiz oynayıp kazanabileceksiniz. Ama öncelikle bu bunun projesinden bahsedeyim. Yani BinaryX'ten bahsedeceğim size. BinaryX'in altında aslında birden fazla oyun var. Bakın Cyber Dragon, Cyberchess, Cyberland. Şu anda Cyberland daha kullanıma açık değil. Sadece Cyber Dragon ve Cyberchess açık. Cyber Dragon burada gördüğünüz gibi Metaverse oyunu zaten. Yine karakterinizle oynayabildiğiniz, etrafta dolaşabildiğiniz birçok farklı detay olan güzel bir oyun ama bunun için bir yatırım yapmanız gerekiyor. Bunu o yüzden bir kenarda bırakalım. Bizim aslında bugün ilgileneceğimiz şey Cyberchess olacak. Bir aslında strateji ve satranç diyebiliriz aslında buna. Yeni nesil bir satranç. Peki BinaryX kim derseniz de aslında B N B Chain tarafında, oyunlar tarafında çok fazla gelişmiş, kendilerine yenilikler katan, sürekli gelişmeye devam eden bir tane proje diyebiliriz. Aynı zamanda Binance Labs tarafından da yatırım almış bir proje. Zaten nereden baksanız bir bakalım on ikinci ay iki bin yirmi bir, bir yılı geçkin bir süre olmuş bunu yapalı. Güzel projeler çıkartıyor. Belki ileride daha iyi oyunlar da belki e-sports'a dönecek oyunlar da yapabilirler bizim için. Gelin şimdi oyun tarafına geçelim. Bu Cyber Chess'ten özellikle bu sadece bu videoyu izlediğiniz için özel bir ödül de kazanacaksınız. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. O yüzden mutlaka sonuna kadar atlamadan izleyin bu videoyu. Her detay çok önemli. Bu tarz strateji oyunları size karışık gelebilir çünkü. Şimdi bakın BinaryX'in kendi sayfasına geldim. Burada diğer oyun hakkındaki detayları görüyorsunuz. Aynı zamanda bilmeniz gereken bir şey var. Biliyorsunuz bu tarz oyunlarda genellikle birden fazla token oluyor. Burada da BinaryX yani B N X bizim için bir governance token olarak geçiyor. Ama oyun içerisinde kullanılan Gold ve Crystal diye ayrı tokenlar var. Bunların da her biri zaten PancakeSwap üzerinde listeli coinler. BinaryX de biliyorsunuz zaten Binance'de listeli bir proje. Şimdi buradan Game kısmına gelip Cyber Chess'i seçiyorum bakın. Cyber Chess'e geldikten sonra buradan Launch Game butonuna bastığımızda bizi zaten bunun direkt sayfasına yönlendiriyor. Artı olarak şunu söyleyeceğim. Bu oyun browser üzerinden oynanan bir oyun olduğu için mobil cüzdanlarınızda da oynayabilirsiniz. Yani MetaMask'ın browser'ından bu oyunu açıp yine bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Sadece bilgisayara bağlı kalmanıza gerek yok. Sürekli yorumun altı yorumlara yazıyorsunuz mobil yok mu, mobil yok mu diye, var. <laughs> Bunu da mobilde de kullanabilirsiniz. Şimdi oyunun açılmasını bekleyelim. Evet, buradan login tuşuna basıyorum bakın. Hatta basmadan direkt kendisi algılıyor galiba. Evet, geldi.
Direkt cüzdan notification çıkıyor zaten burada MetaMask'ın. Evet, bakın hesap için benden önce imza istiyor. İmzayına bastım ve oyun açılıyor. Oyun tamamıyla bir satranç. Karakterlerimizi koyup özel skill'leri de var, yetenekleri de var. Bunlarla karşı tarafın tahtasını yenmeye çalışıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oyun açıldı. Açılması birazcık uzun sürebiliyor. Sakın sayfayı yenilemeyin, beklemeye devam edin diyorum. Sonra buraya geldikten sonra bizi aslında bir mobil oyun gibi bir şey karşılıyor zaten. Öncelikle buradan bakın burada profil fotoğrafınızı değiştirebiliyorsunuz. Buradan kendi isterseniz nickname'inizi değiştirebiliyorsunuz. Ben burayı değiştireyim. Mesela Xdoco K K yapalım. Kripto kurdu yapalım. Save diyelim. Bir daha isim değiştirmek isterseniz gold harcamanız gerekiyor bunun için. Ardından bakın burada top up kısmında yine coin alabileceğiniz, gold alabileceğiniz yerler var. Yine aynı şekilde satabileceğiniz yerler var. Buralar da güzel bizim için. Bu ayarlar kısmında yine oyunun müziğini, müziği birazcık sesli olabilir. Bunları kapatmanızı tavsiye ederim. Ben de direkt görüyorsunuz bakın şeyin tarafı var. Direkt buradan kapalı. Artı şimdi burada özel bir şey var. Gift code kısmı, hediye kodu kısmı. Buraya kripto kurdu yazarsanız ekstra karakter ve yetenekler alacaksınız burada size hediye olarak. Bu da hem bizim hem de BinaryX'in size hediyesi. Kripto kurdu yazıyorum buraya. Confirm'e basıyorum. Bakın tebrikler, Summoning Altar'dan bunu alabilirsiniz dedi. Aynı zamanda kazanabileceğiniz birkaç hediye daha var burada. Bakın Welfare Activities'e basıyorum. Bakın burada da ilk günde beş tane hero ve iki tane skill veriyor bize. Hemen bunları da kontrol edelim. Collect diyelim. Aynı zamanda ikinci ve üçüncü günde de ekstra ödüllerimiz olacak. Bunu unutmayın. Ardından Summoning Altar kısmına geliyorum. Ve buradan bu topladığım kutuları açacağım. Bakalım neler çıkacak bize. Bakın Hero kısmında yedi tane oldu. Oyun bize beş veriyordu. iki tane de kripto kurdu kodu sayesinde aldınız ve buradan yedi kere artık bunu açabiliyorsunuz. Hemen bunları açalım. Bakalım ilk taraftan ne çıkacak? Güzel bir şeyler çıkar umarım çünkü burada şanslar da var. Bir tane okçu geldi. Intelligence ve Agility'si yüksek. İdare eder. Asıl amacımız burada bakın şu kırmızı taplardan bulabilirsek aslında bizim işimize çok fazla yarayabiliyor burada. Diğerleri sıradan zaten ordinary. Bir tane daha açalım. Bu kısım çok heyecanlı. Kutu açma kısımlarını hep çok seviyorum. <laughs> Burada bu sefer fazla. Bakın bir support hero geldi. Bunun canı yüksekmiş. Birçok şeyi yüksek hatta burada. Bunu da kullanabiliriz. Hatta şöyle hızlı birazcık açalım. Bir tane daha açtık. Yani bu birazcık kötü geldi. Bir tane daha açalım. Mesela bakın diğer support'tan daha kötü bir şey geldi bu sefer. Diye bir önceki bizden çok daha güzeldi aslında. Bir tane kırmızılı bulabilirsek şuradan. Yok, bir tane savaşçı geldi. Tamam.
Bir tane Assassin geldi. Yine puanları çok iyi değil. Sanırım bu konuda pek şanslı değiliz bugün. Bu okçu güzel. Okçuyu da kullanırız. Tamam. beşini de yaptık. yedisini de yaptık. Şimdi skill'ler tarafına geliyorum bakın. dört tane de skill alabiliyorum. Bu karakterlere bu yetenekleri takabileceğiz. Bir tane Assassin için Bloodsucking geldi. Can çalma. Diğeri Fury Mage için geldi ama Mage karakterim yok aslında şu anda güçlü bir tane. O yüzden bunu kullanamayabilirim. Bir daha bastım. Shield Knight için geldi. Bir daha bastım ve Charge da Warrior için geldi. Şimdi yapacağımız diğer kısım. Burada karakterleri birleştirebiliyorsunuz, bulduğunuz karakterleri. Bizim için şu anda böyle bir şey olmayacak tabii ki. Bakın buradan bir tane her birinden seçebiliyorum. Hatta bakın bunlar geldi bana şu an burada. Seçtim. Geliyoruz ama buradan upgrade için bizden ekstra coin istiyor. O yüzden bunu yapamıyoruz. Şimdi geri çıkıyorum ve buradan collection kısmına geliyorum. Bu skill'leri, elimizde olanları bunlara takmaya çalışacağız. Şimdi bir tane burada var. Bunun bir skill'i var mıydı? Bizde Bloodsucking vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bakın bunu aldım. Equip skill dedim. Bu karaktere bu skill'i taktım. Şimdi şunun bir karakter skill'i var mı bizde bakalım. Bunun evet shield skill'i var. Bunu da aldım. Dedim buna taktım. Şimdi buna gelelim. Bunun bir skill'i sanırım yoktu bizde. Şuna bakacağım. Evet, bunun daha skill'leri yok maalesef. Bunun bir skill'i var mı bizde? Bunun da çıkmadı. Şunun var mı? Bu da güçlü olan buydu. Buna tıklayalım. Bunun da yok. Tamam, bunlara daha bir şey gelmemiş. Şimdi oyun tarafına geçeceğiz. Geldik. Bakın Start Game tarafına basıyorum burada. Bize üç tane yer çıkıyor. Bir tanesi maç, bir tanesi Ranked, bir tanesi Arena. Arenada normal sıralamayı oynuyorsunuz. Kazanç kısmı burada değil. Bizim asıl kazanç kısmımız, ücretsiz bir şekilde kazanabileceğimiz yer Ranked kısmı burada. Match kısmı da şu şekilde geçiyor. Oyun içerisinde gold token var diye söylemiştim size. Bu gold token'lara belli bir yerde yatırım yapmanız gerekiyor. Bir havuz oluşuyor. Atıyorum kişi başı yüz olsun, bin olsun vesaire, böyle bir sıralama vardı burada. Ve ardından toplam sekiz bin mi toplandı? Bu sekiz bin sekiz kişiye bölüştürülüyor burada. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci sıraya göre. Yani aslında buraya iyi oynadıktan, iyi bir ne denir destek kurduktan sonra belki bunu da deneyebilirsiniz. Ama bu yatırımlı bir şey. O yüzden şu anda gerek olduğunu düşünmüyorum. Ranked bizim çok daha işimize gelecektir. Burada sadece sıralamayla kazanıyoruz. Bu sıralama da nasıl işliyor? Bakın hemen şuraya gelelim. Burada en son dağıtılan ödülleri görüyorsunuz. beş yüz on beş B N X dağıtılmış burada. Bakın Challenger'lar toplam on kişi olabiliyor zaten burada top rank'te. Ortalama on altı nokta yetmiş üç B N X almışlar. Bu da aşağı yukarı başta da söylediğim gibi bin iki yüz dolar civarı bir para yapıyor. Grandmaster'lar altı B N X, Master'lar iki buçuk B N X diye diye en son tabii ki eğer en alttaysanız sıfır virgül sıfır sıfır yirmi sekiz B N X de alabilirsiniz. Minimum zaten silver oluyorsunuz burada. O yüzden aslında herkes ufak da bir şey olsa bir şey kazanabilir diyebiliriz bu oyunda.
Şimdi oyuna geri dönelim. İlk maçımızı yapalım. Eğer daha önceden böyle Dota Underworld, Underworld yanlış hatırlamıyorsam veya League of Legends Team, Teamfight Tactics oynadıysanız az çok buna zaten alışkın olacaksınız. Zor bir sistem değil. Ranked'a basıyorum. Bakalım oyunumuz açılsın. Yine birazcık bekletebiliyor bizi. Evet, şimdi öncelikle karakterlerimizi koymamız lazım buraya. Buradan önce All Heroes kısmına basıyorum. Burada yere koyacağım karakterlerimi seçmem lazım. Bunu seçiyorum. Çünkü neden skill'i vardı. Bir tane bu olsun. Toplam elli tane farklı hero koyabiliyorsunuz. Bize zaten yedi tane var. Bunu da koyalım. Bunu koyalım, bunu koyalım, bunu koyalım ve bunları koyalım. Zaten kapattım bunu da. Şimdi bakın bronzdayız. Toplam şöyle bir olay var. Günde sadece on beş kere oyuna girebiliyorsunuz. Yani puanınızı arttırmak için on beş şansınız var burada. Bunlar günlük olarak yenileniyor tabii ki. Bunları tekrar deneyebilirsiniz. Ve şu an yedinci haftada beş gün bir saat on dört dakika sonra bitecek. Bundan sonra ödüller dağıtılacak. Bunu da unutmayın. Şimdi buradan start'a basalım. Neler yapabileceğiz? Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Bu tarz oyunlarda genelde başarılıyımdır. Yani az çok biliyorum bu tarz oyunları ama ne olursa olsun şans da zaten önemli bir faktör bu oyunlarda. Bu counting down süresinin bitmesini bekleyeceğiz şimdi. Evet, rakiplerimizi buldu bize. Evet, üç saniye içinde başlıyor. Bakalım neler yapabileceğiz. Böyle bir F on bir yapalım. Evet, bakın şu anda otuz yedi saniye sonra bitecek. Hemen şu sağ alttaki gold resmine basıyorum. Ve yere koyabileceğim şeyleri, karakterleri görüyorum. Mesela şunun canı fazla. Bunu alacağım mutlaka. Yanına da aynısından üç tane yapınca bu arada oyunda ekstra kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bir tane de şundan alalım. Bunu da alalım. Aslında hepsini alayım ya. Bu tur hepsiyle alarak başlayalım. Geldim. Bunu koydum. Ha, level basmam lazım bir üstü için, doğru. Şu an yere sadece bir level olduğum için bir tane koyabiliyorum. Bunlardan satabileceğim hiçbir şey yok. Keşke bunları almasaydım. Hata yaptık. Burada yukarıda bakın iki golda kendime ekstra slot satın alabiliyorum. Aynı zamanda shop'u açtığımda bir golda o sayfayı tekrar değiştirebiliyorum. Çok fazla seçenek var ve herkesin beş canı var burada toplamda. beş kere oyunu kaybederseniz oyundan eleniyorsunuz. O yüzden olabildiğince can tutmamız gerekiyor aslında. Ben burada hata yaptım. Oyuna iki karakterle başlamak bakın gördüğünüz gibi çok avantajlı olabiliyor. Ben tek karakterle başladım. Yenme şansım yok diye düşünüyorum bu arkadaşı. Ama belli mi olur? Belki bir anda çok güçlü. Gayet bu karakter çok güçlü gibi bu arada. Bakın iki karakteri tek başına yendi. İşte bu. Ne olursa olsun kazanabiliyoruz. Tamam. Şimdi beş gold'umuz var yine burada. Mesela şunları toplamak istiyorum bu arada. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bakın iki level bir karakter yaptım. Slot bastım. Bunu koydum. Sonra şunu satacağım.
Bunu sattığım için bunu alacağım. Buna da ihtiyacım var. Bir tanka ihtiyacım var çünkü. Bakın bu iki level oldu, gördünüz mü? üç tanesini birleştirince. Bir sonraki level'da da bunu koyacağım sahaya. Şu anda bu tek başına bizim işimizi birazcık götürecektir. Bunu öne de koyabilirdim arkadakini. Çünkü canı aslında fazla bu arkadaki karakterimin ama bakalım. Güzel, buna vuruyor bu. Çok güzel, bu turu da kazanacağız. Bir sonraki turda level alıp şu shield'ı da koymam lazım yere. Artı olarak şunu da söyleyeyim. Her round normalde beş gold biriktiriyorsunuz bu. Yani beş gold veriyor size. Ve beş gold'un üstü her beş ve katlarında yüzde yirmi daha fazla interest kazanıyorsunuz. Yani faiz kazanıyorsunuz. Bu da sizde tabii ki daha fazla para tutmanıza gerek sağlayacak. Şunları toplayalım. Bunu üç level yaparım belki. Bunu da alayım. Seni de öne koyayım şöyle. Bir tık tankımız olsun önde. Bundan sonra birazcık para biriktirme kısmına geçebiliriz. Ve aynı zamanda üst üste kazandığınız, hayır, kaybettiğiniz maçlarda size ekstra gold getiriyor. iki tur üst üste kaybettiğinizde artı bir gold, üç tur üst üste kaybettiğinizde artı iki gold, dört tur üst üste kaybettiğinizde de artı üç gold alacaksınız. Ya bunlar gerçekten ya karışık birazcık bu tarz şeyler. Bir strateji oyunu olduğu için bunları adım adım ileride siz de öğrenebilirsiniz. Oo, mesela bu ne yapmış? Yere bir sürü karakter koymuş. Bunu alabilir miyiz? En ufak bir fikrim yok. Bu tüm parasını şeye getirip yerde bir, bir level karakterler biriktirmiş sürekli. Bakalım neler olacak. Bu karakter oyunu alabilecek miyiz? Şunun ikisini de alması lazım. Tamam güçlü ama bu kadar güçlü mü bilmiyorum. Bu turu kaybedebiliriz sanırım. Ya farklı bir strateji iz- izlemiş. Yere fazla karakter koyup oynama stratejisine geçmiş. Evet, bu turu kaybettik. Şimdi şu asası iki level yapabilirim. Hayır, şunu yapıp bak bu iki level oldu. Bu da iki level oldu. Şimdi bir de asası iki level yapalım. Asası da iki level yapıp dört gold'u da verip sahayı alacağım. Bakın şu an bence şeyim, tahtam gerçekten çok güçlü. O yüzden bunu böyle tutup birazcık para biriktirmeye gideceğim. Böyle bir strateji göreceğiz. Umarım işe yarar. Bu parayı gerçekten birazcık cebe koymamız lazım. Çünkü çok fazla harcadık para. Tamam, basit bir rakip geldi. Harcamama bile gerek yokmuş aslında. Bu turu aldım. Bir sonraki turda herhangi bir şey yapmayacağım. Şu karakter gelmediği sürece bir şey yapmayacağım. Bakayım, gelmedi. Şunu üç level yapmak işime yarar. Ama şu anda bu parayı harcamak istiyor muyum? üçünü almam lazım aslında. Hatta dördünü almam lazım. Okçum ve şeyimi alacağım. <laughs> Diyemedim. <laughs> Az önce kendimi korumayı düşünüyordum. Şu an yapamadım bunu. Olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Belki seksen yedi altı yüz altmış altı yüz altmış. Şu karakter çok daha güçlü. Bunu satar mıyım diye düşündüm de. Bu arada ha, satmayı da size göstereyim. Az önce gördüm. Üzerine sağ tıklayıp sell tuşuna basarsanız aldığınız fiyata geri satabiliyorsunuz bu karakteri. Şimdi bakalım neler olacak. Güzel bir board. Ya şunun, şunun bir iki level olması lazım. Şunun daha fazla tanklaması lazım ortalığı. Ya önceliğim bunlar mı olmalıydı bilmiyorum. üç level yapmak için de bu arada üç tane iki level'ı birleştirmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Tamam, bu turu da aldık. İlk dört artı puan kazanır arkadaşlar. Geri kalan yani son dörtte puan kaybeder bu tarafta. Şunu üç level yapmak istemiyorum. Büyücü de kullanmayacağım. Bu parayı bu şekilde tutalım şimdilik. Bunu üç level yapmam değil mi? Yok, yapmam. Ben genellikle daha az karakter kullanıp üç level yapmaya çalışacağım bunları. Böyle bir strateji izleyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Şu anda ilk altıya girdik bile. Birazcık para biriktirelim. Minimum bir on golda çıkalım burada. bir gold'un altındaysa size ödül vermiyor. O yüzden on, on beş, yirmi, yirmi beş gibi paranın katlarında ekstra bonus alabiliyorsunuz. Normalde bu tarz oyunlarda kazanmanın da bir şeyi olurdu. Streak win'i ekstra getirisi olurdu ama burada kazanmanın yok. Sadece kaybetmenin bir ekstra getirisi var bize. O da oyuna düşenlerin geri kendini toplayabilmesi için aslında. Bana bu oyun ikinci olacağım gibi geliyor. Şu birinciyi yenemeyip. Bu da kalabalıkmış bu arada. Bütün parayı bitirmiş. Ama güçlüyüz ya. Çünkü öndeki karakter bir iki level olursa çok güçleneceğiz. Şu anda da güçlüyüz de. Güzel. Bunu da aldık. Tamam. Şimdi buradan alabileceğimiz bir şey. Şunu evet almamız lazım. Kesinlikle. Bunu iki level yapmak için bir tane daha ihtiyacım var. Bu arada Assassin yerine şunu koysam. Ama bu da can çekiyor ya. Seni böyle koyacağım. Sen artı bir yerden git. Sen böyle dur. Bence şu şekilde oynamak daha iyi. Bunların bu arada dizilişi de gerçekten önemli. Yere koyacağım şey belki bir tane daha tank olur. Frontline'a. Gerçi bu var ya, tanka ihtiyacım yok. Hepsini üçleyeyim ben bunların. O bu da güçlüymüş. Bunu alabilir miyim bilmiyorum. Ama birinci kaybetmiş. Aa, mesela bakın bunda Wizard'ın, büyücünün bir skill'i var. Yakma skill'i var. O birazcık sıkıntı yarattı bize. Bizim skill'lerimiz güçlü maalesef. O konuda iyi skill'ler çıkmadı. Şurayı açalım. Şunları alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. on dört. Bir gol. Şundan bir tane daha bulursam bir maç daha, bir tur daha kaybedebilirim. İlk dörde girdik zaten. Artı puanımızı aldık. Bunda sıkıntı yok. Şundan bir tane lazım. Bundan üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç tane lazım. dört tane lazım hatta. Ne üç, dört tane gerek. Bundan bir tane şu an gerekir. Bundan da daha çok lazım. Daha çok hiç, daha çok yolumuz var. Ve bir ara seviye de basmam gerekecek galiba. Bu diğer kaybettiğim kişi zaten.
Bunu hala yenebileceğimizi düşünmüyorum. Neyse ki hala çok fazla gold'um var. Bir deneme daha yapabilirim. Slot alacağım, arayacağım. Size onları da göstereceğim zaten şimdi. Yani güçlüyüm ama yeterli derece değil. Şu okçuya bir okçuya ve şuna bir skill'i olsa bunların güzel olurdu ama maalesef şu anda çıkmadılar daha. Tamam. Şimdi şunu alalım, buna bir level atlatalım. Şunları alalım. Bunu da alalım. Bir sayfa yenileyelim. Şunları aldım. Bakın bunu üç level yaptım. Gördüğünüz gibi. Şunu da aldım. Bunu da üç level yaptım. Şunları aldım. Sana level bastım. Yere bunu koydum. Bakın şu anda aslında güçlü bir durumdayım. İki tane üç level karakterim var. Bakın sarı sarı yanmaya başladılar zaten. Bunu da şöyle aşağı alamadım. Süre bitti. Sıradaki şeyim şunu üçlemek olacak. Assassin'imi. Şu çok gereksiz şu an ama sanki ya. Onun yerine şundan iki tane koymak diğerinden daha çok işimize yarayabilir. Tamam, bunları aldık. Yetecek mi bunların gücü? Dur bakayım. Yok, yetemez. Bu ikisini almaya yine güçleri yetmeyecek. Şu büyücü skill'i çok iş yarat sıkıntı yaratıyor bize. Ki bir canımız kaldı. <laughs> Bakalım bu oyundan nasıl döneceğiz. Açtım. Bunu aldım. Bunu aldım. Daha almama gerek yok. Şunu aldım. Sayfayı yenileyeceğim. Bunu aldım. Ee, bu zaten üç level. Bunu aldım. Yeniledim. Bunu aldım. Bunu aldım. Ha, bunu da üç level yaptım. Üzerine bunun yerine de bunu koyacağım. Bunları da satacağım. Eğer kazanabilirsem, kazanabilirsem bir tane daha şundan bulmam lazım. Deniyoruz. <laughs> Olacak ama az karakterin galiba dezavantajını görüyorum burada. Güçlüler ama az karakterler. Aslında iyi de gidiyorum ya. Baksanıza. Karakterlerim ölmüyor öyle kolay kolay. Hadi. Hadi çocuklar bir tur daha dayanalım. Şunu da üç yapalım. Ha, bu turu aldık. Süper süper. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Bu oyun bu arada hoşunuza giderse canlı yayınlarda mutlaka oynarız. O yüzden Twitch kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Şimdi bu da bitti. Bir tane yenileyeceğim. Şu asastan bir tane, şu bir tane şundan ihtiyacım var. Buldum. Tamam, bu da üç level oldu. Yanına da şunları koysam. Bir tane daha şöyle okçu koyayım. Bakın sapsarı <laughs> bir tahtamız var şu anda. Yani budur yapabileceğim. Daha ne yapabilirim bilmiyorum. Ne kadar yetecek bu güç hepsini yenmeye ama bence güçlü bir tahtam var. Hepsinden dokuz tane buldum ve hepsini üç level yaptım. Şunun yerine belki bir şey daha koyabilirim. Frontline öldü.
Tamam, hala güçlüyüm. Hiç sıkıntı yok. Şundan kurtulmamız lazım. Buna çok saldırıyorlar. Ona saldırmasınlar. Çabuk gidin onu öldürün. Öldür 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 öldür. Çok iyi. Şunu da öldür. Hayır, soldaki. Soldaki soldaki soldaki. Soldaki. Okçuya ihtiyacımız. Bu ne çok stun yedi öyle. Bunun skill'i değil mi o? Galiba bunun skill'i, evet. Tamam, bunu da aldık. Süper. Bu da öldü. Hadi çocuklar. Tamam, güzel. Yavaş yavaş geri dönüyoruz. Bir candan <laughs> muhteşem geri dönüş şu an. Bundan aldım, bundan aldım. Başka yere bir karakter daha koyabilirim. Hangisini koyalım? Hepsi bunların aynı güçte zaten. altı. Alalım bunu ya. Şundan koyacağım bir tane daha. Ekstra bir güç lazım bize şu an. Dayanmamız lazım. İlk dörtte kalmak için çaba sarf ediyoruz şu an gerçekten. Bir canı olan biri geldi. Tamam, bunu aldık. Süper. Bayağı karakterini öldürdüm. Dayanabilirsek iyi durumdayız. Şunu öldürmemiz lazım. Evet, bu üç level karakteri çok zor. Diğer bunu öldürdükten sonra gerisi kolay diye düşünüyorum. Gel bakalım. Güzel. Bizim, bizimki de çok iyi tanklıyor. Süper. Birinciliği bile alabiliriz ya. Güzel topladık. Sadece hiç paramız yok. O yüzden nasıl güçlenebiliriz en ufak bir fikrim yok. Şans, bu dakikadan sonra şansa ihtiyacımız var. Güzel, bunu da aldık. Eledik bunu. İki kişi kaldık. Mikasa ile Mikasa'yı daha önceden de yenmiştik bu arada. Bunu alacağım. Bu karakter iki olacak. Yanına da hali hazırda bu olduğu için bir tane daha bunun üç level'ını yapabilirim. Böyle uzaktan vuracak. Amacımız bir tane daha üç level bundan yapmak veya bundan yapmak. Bunun board'u şu an bu şekilde. Yani en iyi düzenim bu aslında yapabileceğim. Hadi bakalım ne olacak. O da bir tane üç level yaptı. Az önce ucu ucuna kazanmıştık ama şu an çok zor. Aslında bu. Bu arkadaş da bunu öldüremiyor. <laughs> Neler olacak acaba? Evet, buna dönün, buna dönün. Dönün, şunu öldür önce. Bu biraz dayanır zaten. Tamam, süper. Süper. O da donabilir, bir şey olmaz. Tamam, süper. Devam. Çık artık. Çık artık buzdan. Durun, çok riskli burası. Bunun da skill'i var. Hepsinin de skill'i var. Bir tek bizde skill yokmuş. Öldürdük. Bu canla bunu alamam ki. üç level tamam da. Dönüp bir tane vuracak, ölecek bu. İyi denedik. <laughs> İyi denedik bence. Bir candan güzel bir geri dönüş oldu. Bu videoyu ne kadar kısaltırız bilmiyorum. <laughs> Yani eğlenceli bir şeydi oyun bu arada. Bunu gerçekten söyleyebilirim. Veya özellikle ben bu tarz oyunları sevdiğim için de olabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kafanıza oyunla alakalı herhangi bir şey takılırsa bize YouTube yorumlarından ya da Telegram kanalımızdan sorabilirsiniz. Eğlenceli ve ileride gerçekten belki güzel ödüller kazanabilirsiniz. Siz de bu tarz oyunları seviyorsanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.